Ben sevince farklı olurum. Nasıl anlatayım bu duyguyu bilmiyorum. Ben sevince farklı olurum. Nasıl bir duygu bilmiyorum. Seni sevince başka oluyorum. Oysa biri görselerse nasıl sevdiğimi, senin için nasıl değişip neleri feda ettiğimi, Leyla, Şirin, Aslı sanarlar seni, senin kendinden çok sevince anlar. Bu sevgi ne yaman şeymiş. Aşk mı? O da neymiş? Leyla, Şirin, Aslı da kimmiş? Seni görüp sevince anmaz. Seni görmeden önce sevgi nedir bilmez yüreğim. Seni görünce sevgiye, aşka ısındı yüreğim. Deli mi, divane mi oldum? Bilmiyorum neyim ama seni sevince farklı oluyor yüreğim. Oysa soğuktum senden önce sevgiye. Senden önce sevgin geldi gönlüme. Güzelleşti yüreğim, yüreğine deyince, seni sevince başka oluyor yüreğim. Seni görünce bir başka, sevince bir başka, sen de bir başka oluyor yüreğim. Ben seni sevince anladım. Ben seni sevince anladım. İşte arkadaşlar böyle bir amatörce bir şiir yazdım. Yazabildiğim kadarıyla, konuşabildiğim kadarıyla ifadelerimi ifade etmeye çalıştım daha doğrusu. İfadelerimi anlattım. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Beğenen beğenmeyen arkadaşlar da hepsinden Allah razı olsun. <laughs> Ekstra teşekkür ederim. Bu videoyu sonuna kadar izleyenlere. Teşekkürler arkadaşlar.